Hayır ve şer konusunu özetlemeye gayret edeceğim. Tabi netameli bir konu. İşte Amentü diye bilinen bir metinde işte ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala diye bir ifade var. Tabi garip olan şu, millet, ahalinin önemli bir bölümü bunu ayet zannediyor filan. Bir defa baştan söyleyelim, bu ayet değil yani. Yani yerli yerince konuşabilmek için hiç olmazsa nerelerden hareket ettiğimizi bilelim. Mesela bu konuda yapılan bir yanlışı da size hemen en baştan hatırlatayım. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de hayır kavramı oldukça yoğun geçer. Şer kavramı da işte 20 küsür, 29 veya 28 yerde geçiyor. Bu kavram ilginç. Tabi hayrın Allah'tan olduğunda zerre kadar şüphe yok. Şer Allah'a nispet edilir mi? Sorun burası. Burada yatıyor. Şimdi bu kelimenin kullanıldığı ayetlere böyle teker teker baktım. Her geçtiği yeri teker teker inceledim. Bu nispet olarak, yani tamlama olarak, yani diyelim ki filancanın şerri anlamında bir kullanım listesine baktım. Mesela canlıların en şerlisi diye bir ifade var. Enfal suresinde iki defa geçiyor, 22 ve 55. ayetlerde. Mesela Sad suresinin 55. ayetinde şerre meabin, dönüş yerinin kötülüğü anlamında geçiyor. Mahşerin şerri, yani azaba uğratılacak insanlar için şerre zâlikel yevmi veya şerruhu, yine kıyamet sonrası insanların azaba uğratılacaklarının azapla alakalı durumlarının kötülüğünü anlatan bir tamlama. Mesela şerrül beriyye ifadesi var. İşte canlıların en şerlisi, Beyyine suresi 6. ayette geçiyor. Mesela Felak suresinde, Nas suresinde geçiyor. Kul a'udu bi rabbil felak min şerri ma halak. Allah'ın yarattığı şeylerin şerrinden ve min şerri gasikin izâ vekab, işte bastırdığı zaman işte gecenin şerrinden ve min şerri hasidin izâ hased, işte haset edenin haset ettiği zamanki hasedinden, işte ve min şerri neffâzât fil ukad, işte düğümlere üfleyenlerin şerrinden vesaire, böyle başka şeylere nispet ediliyor. Nas suresinde min şerril vesvasil hannasi, Çok vesvese veren sinsinin şerrinden orada şeytana nispet ediliyor. Şimdi tamlama olarak geçtiği yerler buralar. Geri kalan geçtiği yerlerde tamlama olarak geçmiyor. İşte mekanı şerdir, şer bakımından, kötülük bakımından öyledir, şöyledir diye 20 küsur ayette de o tür kullanımlar var. İster istemez şöyle bakıyorsunuz ne oldu, ne gitti, ne bitti, ne deniyor filan. Birbirini suçlama noktasında çok böyle fütursuzca kullanılan bir kavram bu. Mesela bu konunun konuşulduğu yerlerde hep dile getirilen bir ayet-i kerime var. Ayet-i kerime Nisa suresinin 78. ayeti. O ayette Allahu Teala şöyle buyuruyor. İşte eynema tekûnü yudrikkumul mevtu ve lev kuntum fî burucin müşeyyede. Siz nerede olursanız olun, İsterseniz muhkem kalelerde bulunun. Ölüm sizi bulacaktır. Şimdi devam edeyim. Ve in tusibhum hasenetun yekulu hâzî min indillah. Kendilerine bir iyilik dokunursa bu Allah'tandır derler. Ve in tusibhum seyyiyetun yekulu hâzî min indik. Onlara bir kötülük dokunduğu zaman da bu sendendir derler. Kul, bunu diyenlere de ki küllüm min indillah, hepsi Allah'tandır. Fema li haulâil kavmi la yekâdûne yefkahûne hadîsâ. Şu topluluğa ne oluyor da neredeyse laf anlamıyorlar yani. Hala daha bu söylemlerini sürdürüyorlar. Şimdi bu 78. ayet tabi bir bağlamda geçiyor. Yani bunun içine bakmak, önüne arkasına bakmak gerekiyor. Ya bu önüne arkasına bakmadan buradaki sözün ne anlama geldiğini öyle tahminlerle, yakıştırmalarla, cımbızlamalarla almak doğru değil ki. Şöyle bir şey yapılıyor işte, bir meal okuyor adam, mealden alıyor burayı, sadece burayı alıyor. Oradan ahkam kesiyor mesela. Öbürü de hani bu işte bizim mezhebimizin görüşüdür, bizim mezhebimiz böyle kabul etti diyerek mezhep onu doğru mu tespit etti acaba? Bir bakalım filan deyince bir bakıyorsun ki o da oradan o da cımbızlama yapmış yani arkasına önüne bakmamış. Şimdi bak, arkasına önüne bakınca bu yani savaş hukukuyla alakalı, özellikle münafıkların savaşa gitme istememeleriyle alakalı bir içerikte geçiyor. Eğer 77. ayeti, 76. ayeti, 75. ayeti, 74, 73, 72, 71 Yani bütün bu ayetler savaşla alakalı, savaş hukukuyla alakalı, savaşa katılmak istemeyenlerle alakalı bir şey, bir pasaj bu. Münafıklar işte savaşta ölen müminlerle ilgili onları ayıplamak, siz şimdi savaşa gitmeseydiniz, gitmeselerdi ölmeyeceklerdi filan diye Ali İmran suresinde onların sözlerine göndermeler var. Bu kafa, bu zihniyet diyor ki kendilerine bir iyilik dokunduğu zaman bu Allah'tandır diyorlar münafık tipler. Ama başlarına bir sıkıntı gelince de peygamberimize faturayı kesiyorlar. Bu sendendir, senin yüzündendir. Tabi bu peygamberimizi suçlama şeyi, usulü veya adeti sadece münafıklardan ibaret değil. Bunu İsrailoğulları da Hazreti Musa'ya yapmışlar yani. Açıp Araf suresinde kardeşlerim 131. ayeti okurlarsa Semud kavmi benzer suçlamaları Hazreti Salih'e yapmışlar. İşte Neml suresi 49. ayette bakabilirsiniz. Benzer suçlamalar var. Yani başına bir sıkıntı geliyor, bir uğursuzluk geldi bize diyor senden sebep. Peygamberi suçluyor. Benzer suçlamalar Yasin suresinde de var. Bu böyle bir suçlamaya dönüyor. Aynı suçlamayı münafıklar da yapıyor. Müslümanlara yönelik. İşte bir iyilikle karşılaşınca bu Allah'tandır diyorlar. Bir kötülük, sıkıntı olunca da faturayı peygamberimize kesiyorlar. Allahu Teala diyor ki yani burada herhangi bir peygamberimizin uygulamalarıyla alakalı onun bir iradesi söz konusu değil. Yani o sizi bir yere davet ettiyse, size bir şey söylediyse bu buyruklar hepsi Allah'tandır. Yani onu herhangi bir konuda niye suçluyorsunuz ki? O yapılan işlerle ilgili başınıza sıkıntı gelebilir veya iyi bir durum olursa başınıza iyi şeyler gelebilir. Bunların nihayetinde hepsi Allah'ın yaratma sistemi içerisinde meydana gelir. Sünnetullah dediğimiz yasaları vardır Allahu Teala'nın. O yasalar çerçevesinde gerçekleşir. Veya bu yasalardan ayrı olarak düşünürseniz ilahi buyruklar, emirler, yasaklar söz konusuysa da bunları peygamberimizin üzerinden onu suçlamanın bir alemi yok. Bu işte savaş hukuku ile alakalı olduğu için işte bağlamı okuduğu zaman belli. Savaşa neden savaş yazılıyor bize diyor. Yani savaş yazılmasaydı daha iyi değil miydi? Ondan sonra lime ketebte aleynel qital. Yani bize niye savaş yazdın ki? Levla ahhartena ila ecelin karib. Hani bıraksan bizi de savaşmasak biraz daha yaşasak filan diye. Onun üzerine diyor ki Allahu Teala yani nerede olursanız olun ölüm sizi yetişecek. Hiç yalandan ondan kaçmanızın bir alemi yok.
Başlarına bir iyilik gelirse peygamberi Allah'a yapıyorlar. Allah'tandır diyorlar ama bir sıkıntı gelince peygamberdendir diyerek yani bu buyrukların adresini şaşırttırmak istiyorlar aslında yani. Allahu Teala burada kararın kendisine ait olduğunu, iyiliklerin de bir takım sıkıntıların da nihayet Allah'ın yaratmasıyla meydana geldiğini söylüyor. Hala bunu devam ettiriyor münafıklar. Hala daha laftan anlamıyorlar. Diyorlar ki ma asabeke min hasenetin fe minallah. Senin başına bir iyilik gelirse bu Allah'tandır. Ve ma asabeke min seyyiyetin fe min nefsik. Senin başına bir kötülük gelirse bu da nefsindendir diyorlar. Hala bu söylemi devam ettiriyorlar. Bu münafıkların bu sözü söylediğine dair bu ayet böyle yorumlanabilir. Yok, bu ayeti müstakil bir ayet olarak kabul edersek o zaman faturayı peygamberimize kesen münafık zihniyeti Allahu Teala cevap verirken buyuruyor ki o zaman yani başına bir iyilik gelirse Allah'tandır. Allah zaten iyiliğini istiyor. Ama başına bir sıkıntı gelirse de bu senin kendi yaptıklarından kaynaklanır. Allah onları yaratır ama sebebi sensin diye insanoğluna hitaben böyle bir beyana yer verilir. İnsanın başına sıkıntılar geldiğinde o insanın işte psikolojik travmalarıyla alakalı Kur'an-ı Kerim'de bir sürü ayet-i kerime var. O ayetleri o çizgide görmek lazım. O ayetleri öyle değerlendirmek lazım. Sistemin sahibi Allahu Teala'dır. Bu evrende olup biten her şey Allah'ın yasaları çerçevesinde olmaktadır. Allah insanlar için hayrı hem ister hem yaratır. Ama Allah insanlar için şer istemez ama şerri yaratır. Bu arada bir ayeti daha mutlaka söylemeliyiz. Bu ayeti söylemezsek olmaz. Hangi ayet? Enbiya suresi 35. ayet. Orada buyuruyor ki Rabbimiz, Küllü nefsin zâikatül mevt. Her can mutlaka ölümü tadıcıdır. Ve neblûküm bişerri vel hayri fitne. Biz sizi şerle de hayırla da deneme maksadıyla imtihan ediyoruz diyor. Bir fitne, ağır bir imtihan. Bu işin bir imtihan boyutu da vardır. Yani sizin hoşunuza gitmeyen bir şeyle Allah sizi deneyebilir. Öyle değil mi? Bakara suresi 155. ayette ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i ve naksin minel emvali vel enfusi ve semerat ve beşşiris sabirin ayeti var. Yani insanları Allahu Teala çeşitli şekillerde deniyor. Onları sabır testine tabi tutuyor. Yaratılışın gayesi imtihandır anlamında bir sürü ayeti kerime var Kur'an-ı Kerim'de. Bunlar yaratılışın içerisinde bazen sıkıntılı hallerin de bir imtihana konu olduğunu özellikle söylemeliyiz. Ama bu yaratıcı olarak Allahu Teala şerri yaratır, elbet yaratır.
Ama asla ve asla şerri istemez. Şerden insanların mesela mümin olmasını ister, imanı isteyen için imanı yaratır. İnsanların kafir olmasını istemez ama kafir olmak isteyen için küfrü yaratır. Meseleyi böyle görmek lazım. Bunun üzerinden mesela birbirini suçlarken işte yok bilmem o kaderi inkar ediyor da işte hayır ve şer Allah'tandır hepsi, o ayette var filan, öyle ayette bir şey yok. Bunu böyle deyip de ondan sonra da işte Nisa suresinin 78. ayetini okumak yani biraz ayıp oluyor. Çünkü o ayette hayır ve şer kelimeleri geçmiyor. Orada hasene ve seyyiye kelimeleri geçiyor. Yani düz konuşmak lazım, doğru konuşmak lazım. Bütün ayetlere bakıldığı zaman aslında problemin Rabbimizin yarattığı sistem içerisinde her olup biten ne varsa hepsinin Allah'ın sünnetullah dediğimiz, kitabı dediğimiz, yasası dediğimiz, kanunu dediğimiz prensipleri çerçevesinde gerçekleştiğini bu vesileyle söyleyelim. Öyle çok kavga etmeye, birbirini suçlamaya da gerek yok. Yaptığımız her şey bizim sorgulanma hanemize konu edilecektir. Tercih ettiğimiz her şey sorgulama konularımız arasında yer alacaktır. O itibarla imanı ve imani değerleri tercih edersek ödülle, küfrü ve inkarı tercih edersek de azapla buluşmak kaçınılmaz olacaktır. Onu böyle bir vesileyle sizlere söylemiş olayım.